Merhaba, nasılsınız?
Hatay Büyükşehir Belediyesi ile UNICEF işbirliğinde yürütülen Erken Çocukluk Gelişimi ve Engelliliğin Tespiti Projesi kapsamında anlamlı bir sosyal uyum etkinliği gerçekleştirildi. Dış İlişkiler Daire Başkanlığı'nca Hatay Büyükşehir Belediyesi Kisecik yerleşkesinde düzenlenen etkinlikte Emlak Yaşam Kent ve Mobsan Konteyner Kent'te yürütülen tespit çalışmaları sonucunda belirlenen otuz ebeveyn ve altmış beş çocuk katılımcı ile bir araya gelindi. Etkinlik kapsamında yüz boyama, müzikli eğlence, animasyon ve kitap ayrıcı yapım etkinlikleriyle katılımcılar hem eğlendi hem de öğrendi. Proje kapsamında etkinliklerin devam edeceğini hatırlatan Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, düzenlenen etkinliklerin çocukların sosyal ve duygusal gelişimlerini desteklemesinin yanı sıra ailelerin de süreçte aktif rol almasını sağladıklarını belirtti.